Abone özelliği nedir kardeşim Instagram'da?
Niye isyanlarla soruyorsun arkadaş? Abonelik özelliği de.
Bitmiyor, bitmiyor. Habire bir özellik.
Meta tarafında bizim para kazanmamızı isteyen bir sistem de var. Para kazanma güzelleyemedim.
Hadi lan oradan. <laughs>
Meta'yı güzelleyemedim.
Böyle Mossericim öpüyorum falan, bunları duymayalım lütfen. İkinci bölüme hazır mıyız?
Hazırım, zaten hazırdım. Devam edelim hemen.
Aynen, üstünü başını değiştirmeden.
<laughs> Aynen, hiç nefes almadan devam edelim ama açılış yapalım tabii.
<laughs> Açılış yapalım. Ne yapıyoruz efendim? Semtin kızımızı Instagram'lardan takip etmeyi unutmuyoruz ve YouTube kanalına abone olmayı, o biricik abone olun yanında hemen duran o zili, bildirim zilini açmayı unutmuyoruz ve Semtin kızıyla çevrim işine hoş geldiniz.
Woohoo! Hoş geldiniz.
Evet, geçen hafta konuştuğumuz Instagram'ın hediye özelliği üzerine bir de ona benzer abonelik özelliği durumunu bu hafta hemen izleyenlerimize açıklamak üzere kamera karşısındasınız efendim.
Hemen aklıma aboneyim abone ama 3 saniye geçmeyelim, takılıyoruz kurallara biliyorsunuz.
<laughs>
Durup durduk yerde de telif yiyoruz arkadaş ya.
Telif yemeden o zaman direkt geçelim mevzuya. Abone özelliği nedir kardeşim Instagram'da?
Niye isyanlarla soruyorsun arkadaş? Abonelik özelliği de.
Bitmiyor, bitmiyor. Habire bir özellik, habire bir upgrade yapıyorlar, güncelleme, yeni yeni şeyler koyuyorlar sisteme.
Ama geçen hafta ne dedik? Dedik ki Meta tarafında bizim para kazanmamızı isteyen bir sistem de var. Diyor ki ya güzel kardeşim, para kazanma
Hadi lan oradan. <laughs> Meta.
güzelleyemedim.
<laughs>
Meta'yı güzelleyemedim. Güzelleyemedim kanka, olsun sen gene de ver bizim paralar. <laughs> Şimdi arkadaşlar para kazanmanın yöntemleri devam ediyor Meta'da. Gelen yenilikte abonelik. Çok uzun süre oldu bu açılalı ama kullanımı birazcık insanların kafasında oturmadı. Ben bile çok zorlandım kullanırken. Çünkü abonelik sistemi dediğimiz şey sizin normal takipçilerinizin arasında sizi daha çok seven, belki de sizin daha net içeriklerinizi, daha farklı yarattığınız, daha özel, daha spesifik yarattığınız içerikleri paylaştığınız alana para verip ben her ay burada da bu özel içerikleri görmek istiyorum diyen insanları topladığınız alan.
Şey gibi YouTube'da yapmıştı ya, katıl özelliği koydu. Oraya çekilen videoları sadece o katıl butonuna tıklayıp bir para ödeyenler izleyebiliyordu.
Şimdi abonelik sistemindeki kısım çok ciddi bir pazarlama planı isteyen bir yer. Mesela şöyle bir durum var. Siz normal içeriklerinizi orada da üretirseniz olmaz. Mesela ben bir terapist arkadaşımla görüşüyorum. O arkadaşım şöyle yapmış. Bana soru sormuş. Bayağı bir takipçisi var. Bana sorusunu sormak isteyen önce diyor abone oluyor. Abonelik gerçekleştirecek. Ay içinde de bana abonelik yapan kişi 3 tane şahsi sorusunu sorabiliyor diyor mesela. Bak, çünkü normalde bu kadar takipçisi olan birine soru sormak çok kolay değil, yani yetiştiremiyor. Ama orada o rozet çıkıyor. Yani kişiye abone olduğunuz zaman yanınızda bir rozet çıkıyor. O rozeti gördüğü kişinin sorusunu cevaplıyor. Ayda 3 soruya kadar. 3 soru tamamlandı mı Tamam diyor. Ama zaten aboneliklerin en pahalısı 40 lira mı ne yani? 40 liralık bir paraya da arkadaşlar zaten dalağını böbreğini vermesini bekleme.
Bir üst limit var mı yani?
Evet, öyle bir şey var. Bugün en yüksek abonelik 39.90 bildiğim kadarıyla. Yani gördüğüm o. Çünkü galiba şey var, 10 mu 9 yazarız, şuraya bir yere koyarız onların ne kadarlık olduğunu, ekran görüntüsü alırım. Onların da bir üst limiti var. Şimdi abonelik mevzusu dediğim gibi sizin kendi takipçilerinize söylediğiniz, anlattığınız ki en son Instagram'ın CEO'su bununla alakalı bir açıklama yaptı. Canım Mosseri, öperim seni, seviyorum. Galp, galp, galp. O adam da olmasa bizle muhatap olacak bir Allah'ın kulu yok. Allah'tan her hafta soru cevap yapıyor. Şimdi Mossericim dedi ki arkadaşlar bir abonelik özelliği var evet. Ama bu abonelik özelliğine biz genel olarak baktığımızda nereden insanlar abone oluyor diye baktığımızda hikayelerden daha çok insanlar abone oluyorlar. Neden? Çünkü sizi durup durduk yerde dışarıdan elini kolunu sallayıp sizi hiç tanımayan bir insan dur şunun kanalına da bir abone olayım ne yapıyormuş içeride diye sorgulamaz. Hali hazırda sizin abonelik olarak açtığınız bölge, çünkü bakın profilde normal ana sayfa var, Reels kısmı var, bir tane taç çıkacak o, abonelik kısmı var. Orada abonelere özel paylaştığınız Reels bölümleri var. Onları orada insan abone olunca orası açılıyor.
Okey. O zaman şöyle bir soruyla devam edeceğim ama öncesinde bir şey söyleyeyim. Böyle Mossericim öpüyorum falan bunları duymayalım lütfen. Bu program onun yeri değil. Lütfen.
Tamam, çok özür dilerim.
Lütfen.
Mosser'i geri alıyorum. <laughs> Geri alamadım da öpücüğü beceremedim de. Mosser'i Allah kahretsin diyor.
Tamam, kapatabilir miyiz bu konuyu?
<laughs> Tamam.
Bak sinirlendim, konuşamadım. Şimdi nasıl para kazanılırı
Ya Mosseri'yi de kıskanmazsın. Adam kaç ülkede geziyor ya. Neyse.
kapatalım diyorum. Israrla geri dönüyorsun konuya. Para kazanma özelliğini abonelikten öğrendik. <laughs> Şunun da farkına vardık. Hani hediye özelliğinin ne kadar tırt bir şey olduğunu söylemiştik ya. Hani hediye vereceğime 1 dolara <laughs> 1 dolara abone olurum birinin kanalında daha fazla şeyden faydalanabilirim gibi bir durum.
Hangi özellik daha kullanılabilir diyorsan abonelik kısmı daha kullanılabilir fakat çok fazla iş istiyor işte.
Evet. Fakat
Mesela ben haftada en az 4 tane oraya daha spesifik, daha pazarlama, daha bilmem ne içerikleri üretiyorum. Kolay değil arkadaşlar. Haftada 7 gün ana sayfaya içerik, 4 gün oraya içerik, haftada 10 tane içerik ediyor bu. Öyle her baba yiğidin harcı değil yani abonelik sistemini yürütebilmek.
peki diyelim ki şimdi birisi abone olmak için butona tıkladı.
Tamam.
Orada şey çıkıyormuş böyle, abone olma listesi mi? Ne? Bir şey vardı. Bekleme listesine eklendiniz gibi bir şey.
Bunu çok fazla soran var. Yeşim Hanım işte abone olma listesine eklendiniz diye bir şey çıkıyor. Bunun sebebi şu. Şimdi nasıl ki hediye butonu ya da hediye özelliği herkese hemen gelmediyse abone öl, abone öl, <laughs> abone öl. <laughs> Allah'ım yarabbim Abone ol özelliği de herkese bir anda gelmedi. Zamanla açılacak bu özellik herkeste. Açılan kişi abone olabiliyor ya da aboneliklerini başlatabiliyor. Yani kendi abone olmak için takipçilerini çağırabiliyor ya da birine abone olabiliyor. Ama bu özelliğin sizde açılmış olması lazım. Bekleme listesine alındınız diye bir şey çıkıyor. İşte bekleme listesi de hani o özellik size gelsin, acık bekleyeceksiniz diyor yani.
He, daha o özellik o güncellemediyse mesela Instagram'ını ya da ona ulaşmadıysa henüz açık değil.
Aynen öyle. Çünkü burada şöyle bir şey var. Özellikle ya bu tarz özellikler bir anda herkese çatır çatır gelmiyor. Zaten bu tarz köklü özelliklerin daha update dediğimiz şey, yani güncellemesi gelir gelmez Instagram bir sapıtıyor ya. İşte böyle en ağır güncellemeler algoritmanın içine salındığında, çünkü bir yapay zeka ile birlikte oluyor. Öyle ağzı buna kayıyor algoritma. <laughs> Diyor ne oluyoruz ay diyor mesela, bir şey kaybediyor. Bir anda diyorsunuz ki Yeşim Hanım vay işte benim ana sayfadaki Reels'imin izlenmeleri gözükmüyor. O olduğu hikayede işte like'lara tıklanmıyor. İşte bu tarz güncellemeler yapılırken bir yeri yaparken bir yer bozuluyor. O yüzden beklememiz gerekiyor.
Peki abonelik özelliği açılanlar ya da beklemede olanlar, daha vakti olanlar için söyleyelim. Soralım daha doğrusu. Ne tür içerikler üretmeliler? Böyle birkaç örnek verebilir miyiz?
Sen müthiş bir adamsın. Bak sana da kart. <laughs> Başka türlü gönlünü alamayacağız. Mahvolduk. Video bittikten sonra ne yapacağız? Neyse. Yaktın bizi Maseri. <laughs> Neyse şimdi sevgili dostlar şöyle ki özellikle bu aboneler bölümü sizin yani size para verip sizin içeriklerinizi izlemek isteyen insanlara özel bir yer olduğu için iki tane şeye çok dikkat edeceksiniz. Bir, demin bahsettiğim gibi kişilere özel soru cevap bölümleri yaptığınız bir alan haline getirebilirsiniz ki değeri olsun çünkü biri para verecek. Ya da içerik üretirken normal sayfanızda paylaşmadığınız ama bu insanlar buraya para verip her ay daha farklı içerikler görebilecekleri ümidiyle geldiklerinde hayal kırıklığına uğramayacakları içerikleri bu insanlara paylaşabileceğiniz bir yer haline getirmelisiniz. Fakat şunu unutmayın. Çok kritik bir nokta burası. Şimdi bir hizmet satıyorsanız, şimdi burada çünkü çok ciddi bir hani böyle ince bir ip bu üstünde yürüdüğünüz. Aboneler kısmında eğitimde vereceğiniz bilgileri çatır çatır paylaşırsanız sonra verdiğiniz eğitim bunlar zaten biz burada gördük sığ bu eğitim derler, görürsünüz. O yüzden onun da balansı çok önemli. Yani ne yerden ne serden, böyle hani şey gibi hani böyle arada ortada ama insanlara gene de değer yaratacak ki bu gerçekten arkadaşlar içerik üretimi bugüne kadar zorlanmış her arkadaşım bilirler. <laughs> Büyük bir zeka gerektiriyor. Hakikaten büyük bir içerik üretimi konusunda yaratıcılık gerektiriyor. Ben mesela kaç tane reels üretiyorum, kaç tane içerik üretiyorum, kaç tane hikaye üretiyorum, kaç tane YouTube videosu üretiyorum, kaç kişinin içerik üretmesine Vesile oluyorum. Dışarıdakiler, içeridekiler. O yüzden hani kolay değil bu iş. Yani içerik üreticiliği temelinde kolay bir iş değil. Her seferinde arkadaşlar sağ olsunlar, diğer danışman arkadaşlarımızın arasında var böyle birkaç babaannemin deyimiyle ahraz. Hani böyle ay içerik üretimi çok kolay bebeğim. Neden bu kadar zor? Hani ağzını gevşete gevşete söyle, ağzına çakasım geliyor bir tane. Hani arkadaşlar öyle ağzınızı gevşete gevşete söyleyebileceğiniz kadar kolay bir şey değil içerik üreticiliği. Biz yıllardır YouTube programı çekiyoruz. Hala dilim sürçüyor, yanlış söylüyorum, bir şey yanlış yapıyorum. Böyle paramparça oluyoruz. Videonun içerisinde montaj işleri var, ot var, çöp var. Kolay değil. Yani o yüzden abonelik kısmına bir içerik üretecekseniz para vermiş insanların hakkını alacakları bir içerik bölümü olmak durumunda.
Şöyle bir ayrım yapabilir miyiz? Boş içerik üretmek kolay olabilir ama dolu içerik üretmek birazcık zahmet gerektiren bir iş.
Aynen öyle.
Son olarak şunu soralım. Aslında aynı bir cevabı var diye tahmin ediyorum ama geçen haftaki programı izlediğimizde bu para nasıl hesaplarımıza çekilir? Aboneliklerden kazandığımız para herhalde aynı yöntemdir diye tahmin ediyorum.
Aynı minvalde gene zaten sizin bilgilerinizi istiyorlar. O abonelik bölümünde de, bu abonelikte de böyle, rozetlerde de böyle, hediyelerde de böyle. 100 doları bulduktan sonra sizin hesabınıza bu parayı gönderiyorlar. Ha, burada ekstra bir detay ekleyeyim. Göndermeye de biliyorlar. Yani ben aylardır bekliyorum rozetlerden gelecek 100 doları. Yani herhalde 7 aydır bekliyoruz. Belki daha fazladır. Ta geçen sene, bir sene olmuş. Ta deprem döneminden beri bekliyoruz. Bunun için eğer bu para 100 doları buldu, 100 doların üstüne çıktı ve bu parayı alamıyorsanız mutlaka Facebook yardım butonuna tıklayın ve Facebook'la bu konuyu konuşun. Deyin ki, ya da işte telefonunuzu böyle sallıyorsunuz.
Birader niye göndermiyorsunuz parayı diye sorun.
Brother, why you don't send my money diye <laughs> kızıp kızıp böyle şey yapıyorsunuz. Telefonunuzu böyle ekran oraya geldiniz. Para mesela mevzu çözdünüz. 100 dolar olduğu görünen bir ekrana geldiniz. Telefonunuzu böyle sallıyorsunuz arkadaşlar. Yardım butonu çıkıyor aşağıdan. Tabii o butona tıklıyorsunuz.
iPhone'da mı bu, Android'de de var mı?
İkisinde de olması lazım ama ben iPhone kullandığım için iPhone'da var. Böyle sallıyorsunuz. Böyle sallayın böyle telefonu. Diye böyle yukarı aşağıdan böyle bir yardım butonu çıkacak. Ekran görüntüsü alıp buraya diyorsunuz ki kardeşim benim paramı ver. Benim paramı ver.
Beni övme, benim paramı ver.
Beni övme, benim yok benim babamın eşekleri.
<laughs>
<laughs> Beni övme, benim paramı ver diyeceksin.
Kısa bir şey daha soracağım. Buraya girdiğimiz banka hesabı döviz hesabı mı olmalı, dolar hesabı mı olmalı yoksa TL hesabına da gönderiyorlar mı? Buna ait bir bilgimiz var mı?
Valla döviz hesabı olması gerektiği yazıyor. Çünkü şöyle bir şey var. Eğer siz dolar hesabı vermezseniz bu sefer TL'ye çevrilmeyle alakalı çok ciddi bir dolar ekstra bir şey kaybı yaşıyorsunuz diye ben bunu birinden duydum.
Ekstra komisyon.
Bak şimdi bu bilgi değil, bu bir fikir. Bu benim arkadaşım bana verdiği fikir ama biz dolar hesabı girdik zaten. Biz TL hesabı girmedik. Biz dolar hesabı ama mantık olarak EFT değil bu. Bu bir SWIFT işlemi. Herhangi bir SWIFT işlemi olacaksa dolarsa dolar, euro ise euro hesabı. Ne olacak canım, bir tane dolar hesabı açıversinler ya. Gene garantiye alsınlar. Ondan bankacılıktan bir tane diye dolar hesabı açsınlar.
O zaman ne yapıyoruz?
Yeah. Ne yapıyoruz?
Semtin kızımızı Instagram'lardan takip etmeyi, YouTube kanalına abone olmayı, o ve canımız cicimiz abone ol butonunun yanındaki hemen bildirim zilini açmayı unutmuyoruz. Haftaya yepyeni bir konuyla görüşmek üzere.
Bye bye.